Ne oldu hayatım bileğine?
Aslanım hiç sormayın, iş kazası diyelim yani gerçekten.
Sen avukattın.
Küçük bir aksilik oldu.
Ha.
Öyle e, ofiste birazcık ters bir hareket yapmışım.
İşe giderken.
O yüzden oldu.
Ay canım, geçmişler olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Peki kaç yaşındasın canım?
Ben yirmi dokuz yaşındayım.
yirmi dokuz yaşındasın, avukatsın.
Evet.
Eşin ne işle meşgul?
Eşim galericilik yapıyor.
Ha evet, o kaç yaşında?
O da yirmi dokuz yaşında. Aynı yaştayız.
yirmi dokuz yaşında. Aslen nerelisiniz?
Ben de Bursalıyım, o da Bursalı. O Gemlikli. Bursa'nın bir ilçesi.
Dedeler.
Ee, ben de göçmenlik var. O, o da Bursalı yani yerlisi diyebilirim.
Göçmen derken Selanik, Üsküp tarafı mısınız?
Selanik, Bulgaristan karışık.
Ay çok güzel bir tanem.
<laughs> Aslanım misafirlerimiz geldi galiba.
Kapı çalıyor.
İsterseniz ben gideyim onları karşılayayım, bekletmeyeyim.
Tabii tabii tabii. Bekletme bir tanem. Gelinimiz çok hanım hanımcık. Yani açıkçası bileğine de çok üzüldüm. Bakalım bugün nasıl geçecek haftanın ilk günü. Şimdi gelinler birbirlerini tanıyacaklar.
Kızlar evime de Bursa'ya da hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ama kapıda kaldık. Açamadım bir türlü.
Aa, aşk olsun, bu kadar yetişebildim. İdare et bugünlük. Buyurun sizi misler gibi karşılayayım.
Hello canım, önce ben geleyim. Teşekkür ederim.
Ben dökemedim.
Salon ne tarafta?
Böyle geçebilirsin, buyur. Hoş geldiniz.
Heyecan var mı Burcu Hanım?
Olmaz mı? Ağır misafirlerim var bugün. Hoş geldin.
Yalnız bu goldlu gümüş hiç uymamış.
Aa.
O kadar yoldan geldik. Umarım memnun oluruz.
<laughs> Tabii ki buyur.
Beşi beğendim canım. Reşat eşin kuyumcu falan mı? Böyle dizmişsin altınları.
<laughs> Buyur geç, içeride konuşuruz geri kalanları. Fark etmediler diyeceğim ama maşallah görülmeyecek gibi bir alçıda değil. Herhalde ilk günün heyecanına vermek gerekiyor. Şimdi birazdan içeriye gidip soracağım.
Karşılaması gayet enerjikti, güzeldi, beğendim, hoşlandım yani.
Burcu Gelin'in karşılamasını beğenmedim. İddiasız, hazırlıksız buldum. İlk gün yarışmacısı olarak ve ta bizi o kadar yollardan getirdi. Ben daha güzel, daha hareketli bir şey beklerdim.